Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaz aylarında
İçilecek yine serin bir içecek yapacağız.
bir içecek. Adı mor reyhan.
Bu mor reyhan. Evet.
Mor, mor reyhan.
Bunu şimdi biz ne yapacağız? Sürahiye bu kadar ölçüde koyacağız.
Nasıl koyacağız?
Üzerine kaynar su koyacağız.
Ya bu sığmaz bunun içine.
Önce anlatalım biz.
Şimdi bu sürahinin içine koyacağız. Sonra sıcak su koyacağız.
Ağzına kadar sıcak su koyacağız. İçine bir parça tarçın koyacağız.
Sonra bir gün bekleyeceğiz.
Bekleyeceğiz. Ertesi gün damak tadımıza göre içine şeker koyacağız.
Sonra evet.
Ve içeceğimiz hazır. İsterseniz içine karanfil de atabilirsiniz. Limon tuzu koyarsınız ekşilik olsun diye.
Limon tuzu.
Bu damak zevkinize göre değişir. Bunu yarın ayarlayacağız. Şimdi biz ısıtacağız. Rengi çıksın. Çok güzel böyle pes pembe bir rengi çıkıyor. Ve başlıyoruz.
Hadi bakalım nasıl koyacağız anne bunu?
Hallederiz. Sen görüşürüz.
Annem yardım.
Geliyoruz da.
Görüşürüz, geliriz. Hadi şimdi tarçınımızı koyacağız. Boyumu yükselttim.
<laughs> Evet, tarçınımızı da içine atıyoruz. Güzel kokuyor mu?
Koklayın.
Bence güzel. Evet, suyu koyabilir misin?
Hayır, koyayım.
Suyumuz kaynar su. İstersen riskli olmasın, ben koyayım, ver.
Burası açılmasın. Tamam.
Tehlikeli olabilir. Evet, suyumuzu böyle.
Bakın çıkmaya başladı bile rengi.
Ama suyumuz yeterli gelmedi. Şimdi biz buna biraz daha su kaynatıp koyalım.
Bir sıcak su yapıp gelelim.